Ayaz Ata ve Kar Kız, özellikle Türk mitolojisi ve Türk halk inanışlarında yer alan, kış mevsimi ve yılbaşı ile ilişkilendirilen efsanevi figürlerdir. Bu karakterler, Orta Asya Türklerinin kışla ilgili mitolojik temalarından türemiştir. Ayaz Ata. Anlamı, Ayaz Ata, Türk mitolojisinde kışın soğuk yüzünü temsil eden bir figürdür. Ayaz kelimesi Türkçe'de soğuk, don anlamına gelir, ata ise baba demektir. Bu nedenle Ayaz Ata, soğuk baba veya buz baba olarak da adlandırılabilir. Mitolojik rolü, Ayaz Ata, kışın soğuk havalarını ve zor şartlarını temsil eder. Ancak, o aynı zamanda iyiliksever ve bilge bir figür olarak da görülür. Kış mevsiminde çocuklara hediyeler getirdiğine inanılır, bu yönüyle bazı kültürlerdeki Noel Baba figürüne benzer. Kökeni, Ayaz Ata'nın kökeni, eski Türklerin doğa güçlerine ve mevsimlere duyduğu saygıya dayanır. Soğuk, sert kış koşullarında hayatta kalmak, eski Türk toplulukları için büyük bir zorluktu ve Ayaz Ata, bu zorluklarla başa çıkmada onlara rehberlik eden bir figür olarak ortaya çıktı. Kar Kız. Anlamı, Kar Kız, Ayaz Ata'nın yardımcı figürü olarak bilinir. Kar Kız, kışın güzelliğini ve karın saflığını temsil eder. Onun adı, karla örtülü doğayı ve kışın büyüleyici tarafını simgeler. Mitolojik rolü, Kar Kız, Ayaz Ata ile birlikte hareket eder ve çocuklara hediyeler dağıtır. O da Ayaz Ata gibi iyi kalpli ve sevecen bir figür olarak tasvir edilir. Karla ilgili efsanelerde ve hikayelerde sıklıkla yer alır. Kökeni, Kar Kız figürü, doğrudan karla ilişkili mitolojik unsurlardan türemiştir. Bu karakter, doğanın kış mevsimindeki beyaz, saf ve güzel yüzünü sembolize eder. Benzerlikler ve farklılıklar. Ayaz Ata ve Kar Kız, bazı yönlerden batıdaki Noel Baba, Santa Claus ve onun yardımcılarına benzerlik gösterir. Ancak, bu figürler, eski Türk mitolojisinden türemiş olup, batıdaki karşılıklarından bağımsız olarak gelişmişlerdir. Özellikle Orta Asya ve Sibirya gibi bölgelerde bu mitolojik karakterler, halk arasında kışın zorluklarını temsil eden ve aynı zamanda umut ve iyilik getiren semboller olarak önemli bir yer tutar. Bu figürler, Türk mitolojisinin zenginliğini ve doğayla olan derin bağlantısını yansıtır. Ayaz Ata ve Kar Kız, Türk halkları arasında kış mevsiminin bir parçası olarak çeşitli ritüel ve kutlamalarla anılmıştır ve bazı bölgelerde hala halk hikayeleri ve festivallerde yaşatılmaktadır. Nardugan, Türk ve Altay mitolojisinde yer alan, kışın sonlanması ve baharın gelişiyle ilişkilendirilen bir bayramdır. Bu bayram, güneşin yeniden doğuşunu ve karanlığın sona ermesini simgeler.
Nardugan kelimesi, nar, güneş ve tugan, doğan kelimelerinin birleşiminden oluşur, bu nedenle yeniden doğan güneş anlamına gelir. Nardugan, özellikle Kuzey Asya'daki Türk halkları arasında kutlanır. Bu bayramın kökeni, kış gündönümüne dayanır. Kış gündönümü, yılın en uzun gecesi ve en kısa günüdür. Bu dönemde güneşin yeniden güçlenmeye başlaması, hayatın ve doğanın yeniden canlanacağına işaret eder. Nardugan, bu yeni başlangıcı kutlamak için yapılan ritüel ve etkinliklerle doludur. Kutlamalar genellikle büyük ateşlerin yakılması, ağaçların süslenmesi ve çeşitli oyunlar oynanması şeklinde olur. Bu bayramın, yeni yıl kutlamaları ve yılbaşı gelenekleriyle benzerlikler taşıdığı da söylenebilir. Nardugan, doğanın döngüsünü ve insanların bu döngüdeki yerini onurlandıran eski bir Türk bayramıdır. Nardugan, eski Türk mitolojisinde ve Orta Asya'daki Türk halkları arasında, güneşin karanlıktan kurtulup yeniden doğuşunu kutlayan bir bayramdır. Bu bayram, kış gündönümüyle bağlantılıdır, çünkü kış gündönümü, yılın en uzun gecesi ve en kısa günüdür. Bu geceden sonra günler uzamaya başlar, yani güneşin gücü yeniden artar. Bu da Nardugan Bayramı'nın anlamını oluşturur, karanlığın sona ermesi ve ışığın zaferi. Nardugan'ın anlamı ve kökeni. Nardugan kelimesi, iki kök sözcükten oluşur, nar, güneş ve tugan, doğan. Bu nedenle Nardugan, yeniden doğan güneş anlamına gelir. Bayramın kökeni, eski Türklerin doğayla ve evrenin döngüleriyle olan derin bağlantısına dayanır. Eski Türkler, doğanın döngülerine büyük önem verir ve bu döngülerle uyum içinde yaşamaya çalışırlardı. Kışın en karanlık noktasında güneşin geri dönüşü, hayatın yeniden başlayacağına, doğanın uyanacağına ve yeni bir yılın geleceğine işaret ederdi. Nardugan kutlamaları. Nardugan Bayramı, çeşitli ritüel ve etkinliklerle kutlanırdı. Bunlar arasında en yaygın olanlar, ateş yakma, güneşin yeniden doğuşunu simgelemek için büyük ateşler yakılırdı. Ateş, güneşin yeryüzündeki temsili olarak görülürdü ve insanların etrafında toplanıp eğlenmesi, güneşin gücünün geri dönmesini kutlamak anlamına gelirdi. Ağaç süsleme, bu bayramda ağaçların süslenmesi, yılın dönüşümünü ve doğanın yeniden canlanmasını simgelerdi. Bu gelenek, günümüzdeki yılbaşı ağaçlarının süslenmesiyle de benzerlik taşır. Dualar ve sunaklar, tanrılara, özellikle güneş tanrısına dualar edilirdi. Ayrıca doğaya ve atalara sunaklar adanarak bereket, sağlık ve mutluluk dilenirdi. Şarkılar ve danslar, bayram süresince halk şarkılar söyler, dans eder ve oyunlar oynardı. Bu etkinlikler, hem topluluğu bir araya getirmek, hem de yaşam enerjisini kutlamak için yapılırdı.
Nardugan ve diğer kültürlerdeki benzerlikler. Nardugan Bayramı, aslında birçok kültürde var olan kış gündönümü kutlamalarıyla benzerlik taşır. Örneğin, Avrupa'daki Noel Bayramı ve Antik Roma'daki Saturnalia Festivali gibi, Nardugan'da ışığın karanlığa galip gelmesini kutlar. Bu kutlamalar, insanlığın tarih boyunca güneşe ve onun döngülerine duyduğu hayranlığı ve saygıyı yansıtır. Nardugan, Türk mitolojisinin zenginliği içinde doğa ile insanın ilişkisini, hayatın döngüsünü ve bu döngü içindeki umutları sembolize eden önemli bir bayram olarak bilinir. Günümüzde, özellikle Türk halkları arasında bu bayram, geleneksel ve kültürel mirasın bir parçası olarak yaşatılmaktadır. Nardugan Bayramı, genellikle kış gündönümü olan yirmi bir Aralık'ta veya bu tarihe yakın günlerde kutlanır. Kış gündönümü, yılın en uzun gecesi ve en kısa günüdür. Bu dönemde, güneş en zayıf noktasındadır, ancak gündönümünden sonra günler uzamaya başlar ve güneş yeniden güç kazanmaya başlar. Bu tarihte, güneşin yeniden doğuşu, karanlığın sona ermesi ve aydınlığın geri dönüşü olarak kutlanır. Türk mitolojisinde ve eski Türk toplumlarında bu, hayatın döngüsünün bir parçası olarak büyük bir coşkuyla karşılanırdı. Dolayısıyla, Nardugan Bayramı, yirmi bir Aralık'tan sonra, güneşin güçlenmeye başladığı dönemde kutlanır ve bu kutlamalar genellikle Aralık ayı boyunca sürebilir. Nardugan Bayramı ile Noel'in bazı benzerlikler taşıması, iki kutlamanın kökenlerinde kış gündönümüne dayanan ortak bir tema olmasıyla ilgilidir. Her iki bayramda kışın en karanlık günlerinde, güneşin yeniden güç kazanması ve günlerin uzamaya başlaması fikri üzerine kuruludur. Ancak, kültürel, dini ve tarihsel bağlamları oldukça farklıdır. Benzerlikler, kış gündönümü ve ışın zaferi, hem Nardugan hem de Noel, kış gündönümü çevresinde kutlanır ve karanlığın sona ermesi, ışığın yeniden doğuşu gibi temaları paylaşır. Her iki bayramın da eski güneş kültleri ve doğa döngüleriyle bağlantılı olduğunu gösterir. Ağaç süsleme, Nardugan'da ağaçların süslenmesi, doğanın yeniden canlanmasını ve güneşin zaferini simgeler. Benzer şekilde, Noel'de de yılbaşı ağaçları süslenir. Bu gelenekler, muhtemelen eski pagan ritüellerine dayanır. Ateş yakma, güneşi temsil eden ateşin yakılması, hem Nardugan hem de eski Noel kutlamalarında görülür. Ateş, güneşin yeryüzündeki temsili olarak kabul edilir ve insanların bu ateş etrafında toplanıp eğlenmesi, güneşin gücünün geri dönüşünü kutlamak anlamına gelir. Farklılıklar, dini bağlam, Noel, Hristiyanlıkta İsa Mesih'in doğumunu kutlayan bir bayramdır. Dini bir bayram olarak, Hristiyan inançlarına dayalı özel anlamları ve ritüelleri vardır. Nardugan ise, doğrudan bir dini bağlamdan çok, doğayla uyumlu yaşamaya yönelik eski Türk inançlarına ve mitolojisine dayanır. Kültürel ve tarihsel arka plan, Noel, Hristiyanlık tarihi boyunca gelişmiş ve yayılmış bir bayramdır.
Nardugan ise Türk halkları arasında, daha çok doğanın döngülerini kutlayan bir gelenek olarak varlığını sürdürmüştür. Müslüman toplumlarda Noel ve Nardugan, Müslümanlar arasında Noel'in kabul görmemesi, bayramın Hristiyanlıkla olan doğrudan bağından kaynaklanır. İsa'nın doğumu, İslam'da peygamber olarak kabul edilse de, Hristiyanlıkta olduğu gibi tanrısal bir doğum olarak görülmez, bu yüzden Noel'in kutlanması Müslüman toplumlarda genellikle uygun görülmez. Nardugan ise, Hristiyanlıkla doğrudan bir ilişkisi olmayan, eski Türk inançlarına dayanan bir bayramdır. Bu nedenle, kültürel bir gelenek olarak bazı Müslüman Türk toplulukları arasında daha kabul edilebilir bulunabilir. Ancak, modern zamanlarda bu bayramda büyük ölçüde unutulmuş veya farklı şekillerde yorumlanmıştır. Sonuç olarak, Nardugan ve Noel'in benzerlikleri olsa da, bu iki bayramın farklı kültürel ve dini kökenleri vardır. Noel'in Hristiyanlıkla özdeşleşmesi, Müslümanlar arasında kabul görmemesine neden olurken, Nardugan'ın eski Türk inançlarına dayanması, bazı Müslüman topluluklarca daha tarafsız bir gelenek olarak görülmesine yol açabilir. Müslümanlar arasında Noel'e yönelik olumsuz bakış açıları, birkaç ana faktörden kaynaklanır. Bu faktörler, dini, tarihsel, kültürel ve politik boyutları içerir. Ancak, bu bakış açısının Nardugan'la karşılaştırılması, Noel ve Nardugan'ın farklı bağlamlara sahip olmasından dolayı biraz karmaşıktır. Birinci dini nedenler, Hristiyanlık ve İslam'ın farklı inançları. Noel, Hristiyanlıkta İsa Mesih'in, Hazreti İsa, doğumunu kutlayan bir bayramdır. İslam'da ise Hazreti İsa, peygamber olarak kabul edilir, ancak Hristiyanlıkta olduğu gibi tanrısal bir figür olarak görülmez. İslam inancına göre, Allah'ın bir oğlu yoktur, dolayısıyla Noel'in teolojik anlamı Müslümanlar için uygun görülmez. Bu dini farklılıklar, Noel'in İslam toplumlarında genellikle kutlanmamasına yol açar. Bidat ve tahrif, bazı Müslümanlar, Noel'in İslam'ın özünden uzaklaştırıcı bir etki yaratabileceğine inanır. Özellikle dini hassasiyetlerin yüksek olduğu toplumlarda, Noel'in bir bidat, dini yenilik olarak görülmesine ve reddedilmesine neden olabilir. İkinci kültürel ve tarihsel nedenler, sömürgecilik ve Batı hegemonyası. Müslüman toplumlar, tarih boyunca Batı ile çeşitli çatışmalar ve sömürgecilik deneyimleri yaşamıştır. Batı kültürünün bir parçası olarak görülen Noel, bu nedenle bazı Müslümanlar arasında Batı hegemonyasının bir sembolü olarak algılanabilir. Bu durum, Noel'e karşı bir tepkinin gelişmesine katkıda bulunabilir. Kültürel koruma, bazı Müslüman toplumlar, kendi kültürel ve dini kimliklerini koruma çabası içinde, Noel gibi batıdan gelen kültürel etkileri bir tehdit olarak görebilir. Bu durum, Noel'e karşı olumsuz bir tutumun gelişmesine yol açabilir.
Üçüncü, sosyal ve politik nedenler, modern politik hareketler, Müslüman dünyasında, özellikle yirminci yüzyılın ortalarından itibaren ortaya çıkan İslami hareketler, Batı kültürüne ve onun etkilerine karşı daha eleştirel bir duruş sergilemeye başlamıştır. Bu hareketler, Noel gibi Batı'ya özgü kutlamaların, Müslümanların kimliğini ve dini pratiğini zayıflatacağına dair endişeler beslemiştir. Sosyal medya ve yayılma, günümüzde Noel'e yönelik eleştiriler, sosyal medya ve diğer iletişim araçlarıyla geniş kitlelere hızla ulaşabilmektedir. Bu durum, Noel'e karşı duyulan olumsuz duyguların artmasına neden olabilir. Dördüncü, Nardugan'ın farklı bağlamı, Nardugan'ın unutulmuşluğu. Nardugan, Noel'e göre daha az bilinen bir bayramdır ve tarih boyunca bazı Türk halkları arasında kutlanmış olsa da, İslam'la ilişkilendirilen bayramlar kadar yaygınlaşmamıştır. Ayrıca, Nardugan'ın kutlandığı dönemlerde, İslam'ın yayılmasıyla birlikte eski Türk inançları büyük ölçüde terk edilmiştir. Dini baskınlık, İslam'ın Türk toplulukları arasında baskın din haline gelmesiyle birlikte, İslam dışı bayramlar, Nardugan gibi, büyük ölçüde unutulmuş ya da İslamo bayramlarla yer değiştirmiştir. Bu nedenle, Müslüman toplumlarda Noel gibi Batı kökenli bayramlara karşı tepki daha belirgindir, ancak Nardugan gibi eski Türk bayramlarına yönelik böyle bir tepki görülmez. Nefreti körükleyen fikirler ve gruplar, radikal ve fundamentalist gruplar, bazı radikal İslami gruplar ve düşünürler, Noel gibi Batı kökenli kutlamalara karşı şiddetli bir tepki geliştirmiştir. Bu gruplar, Noel'i Batı'nın İslam dünyasına kültürel ve dini bir saldırısı olarak görür ve bu nedenle Noel'e karşı nefretin yayılmasına katkıda bulunur. Medya ve propaganda, bazı medya organları ve sosyal medya platformları, Noel'in Müslümanlar arasında kabul görmemesi gerektiğini savunan içerikler üretir ve yayar. Bu da Noel'e karşı olumsuz bir algının güçlenmesine yol açar. Sonuç olarak, Müslüman toplumlar arasında Noel'e yönelik olumsuz tutumlar, dini, tarihsel, kültürel ve politik faktörlerin bir kombinasyonu olarak şekillenir. Nardugan, Türk toplumlarında eski bir gelenek olarak var olsa da, İslam'ın kabulünden sonra büyük ölçüde unutulmuş ve dolayısıyla Noel'e karşı gelişen olumsuz tutumların hedefi olmamıştır. Noel'e yönelik tepkilerin ardında ise, özellikle radikal gruplar, tarihsel Batı-İslam çatışmaları ve dini farklılıklar önemli bir rol oynar. Türkler arasında tarih bilincinin genel anlamda zayıf olduğu iddiası, özellikle Nardugan gibi eski Türk geleneklerinin unutulmuş veya modern dönemde fazla bilinmiyor olmasıyla ilişkilendirilebilir. Ancak bu durum, çeşitli nedenlerden kaynaklanır ve tek bir açıklamayla özetlenemez. Türklerin tarihleri boyunca geçirdiği kültürel, dini ve siyasi dönüşümler, tarihsel bilinç ve mirasın korunmasını etkileyen faktörler arasında yer alır.
Birinci İslam'ın yayılması ve kültürel dönüşüm, Türklerin büyük çoğunluğu onuncu yüzyıldan itibaren İslam'ı benimsedi. Bu süreçte, İslam diniyle uyumlu olmayan eski inançlar, ritüeller ve bayramlar zamanla terk edildi veya İslamo ritüellere dönüştü. Nardugan gibi eski Türk gelenekleri de bu süreçte unutulmuş olabilir. İslam'ın Türk toplumları üzerindeki etkisi, eski Türk inanç sistemlerinin ve buna bağlı geleneklerin geri plana atılmasına yol açtı. İkinci Osmanlı dönemi ve kimlik anlayışı, Osmanlı İmparatorluğu döneminde İslam kimliği daha da güçlendi ve bu kimlik, devletin resmi ideolojisi haline geldi. Bu dönemde İslam kültürü ve değerleri ön planda tutuldu, eski Türk gelenekleri ise büyük ölçüde ihmal edildi veya yerel düzeyde devam etti. Osmanlı dönemi, Türk tarih bilincinin daha çok İslam'a referanslarla şekillenmesine neden oldu. Üçüncü modernleşme ve batılılaşma süreci, yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte Batı tarzı modernleşme ve laiklik ön plana çıktı. Bu dönemde Osmanlı mirası bir ölçüde terk edilirken, eski Türk inançlarına dayalı ritüeller de ihmal edildi. Türkiye'deki modernleşme süreci, hem İslam'o hem de eski Türk geleneklerinin geride bırakılmasına yol açtı. Dördüncü eğitim ve tarih bilinci, Türkiye'de eğitim sistemi, uzun bir süre boyunca Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi tarihine odaklanmış, eski Türk tarihi ise nispeten daha az işlenmiştir. Eski Türk kültürüne dair bilincin zayıf olmasının bir nedeni de bu olabilir. Son yıllarda, eski Türk tarihine ve mitolojisine dair ilginin yeniden canlandığı gözlemlenmekle birlikte, bu konular genel tarih bilincinin bir parçası haline gelmekte zorlanmıştır. Beşinci. Küreselleşme ve kültürel etkiler, küreselleşme sürecinde, Batı kültürünün dünya genelinde yaygınlaşması, Noel gibi Batı kökenli bayramların birçok toplumda benimsenmesine ya da en azından bilinir hale gelmesine neden olmuştur. Türk kültüründe ise Batı'nın bu etkisine karşı bazı kesimlerde tepki oluşmuştur, ancak bu süreç, eski Türk bayramlarına ilgiyi canlandırmak yerine, modern Batı kültürüne karşı bir savunma refleksi geliştirmiştir. Altıncı Tarihi bilinç ve milliyetçilik, Türk milliyetçiliği ve tarihi bilinç, yirminci yüzyılda çeşitli şekillerde gelişmiştir. Ancak bu bilinç genellikle Osmanlı, Selçuklu ve modern Türkiye tarihi etrafında şekillenmiş, eski Türk inanç ve gelenekleri bu çerçevede yeterince ele alınmamıştır. Bu durum, eski Türk bayramları ve ritüelleri hakkında genel bir bilgi eksikliğine yol açmıştır. Sonuç, Türkler, tarihleri boyunca çok çeşitli kültürel, dini ve siyasi etkiler altında kalmış bir toplumdur.
Bu süreçler, Türk tarih bilincinin şekillenmesini karmaşıklaştırmıştır. Nardugan gibi eski Türk geleneklerinin günümüzde yaygın olarak bilinmiyor olması, bu tarihsel dönüşümlerin ve unutulmuşluğun bir sonucu olarak değerlendirilebilir. Ancak, son yıllarda Türk mitolojisine ve eski Türk kültürüne dair artan ilgi, tarih bilincinin yeniden canlandırılması yönünde bir adım olarak görülebilir. Bu tür farkındalıklar, Türk toplumunun zengin tarihi mirasını daha geniş bir perspektifte değerlendirmesine yardımcı olabilir. Türk tarihinin unutulması veya eski Türk geleneklerinin modern Türk toplumunda daha az bilinir hale gelmesinde, doğrudan, üst akıl ya da küresel güçler olarak adlandırılan dış güçlerin etkisi olduğu iddiası, komplocu bir perspektiften ortaya atılabilir. Ancak bu tür bir yaklaşım, durumu açıklamakta yeterli olmayabilir. Bunun yerine, daha geniş tarihsel, sosyal ve kültürel süreçleri dikkate almak önemlidir. Birinci kültürel ve tarihsel dönüşümler, İslam'ın yayılması, İslam'ın Türk toplumları üzerindeki etkisi, kendi içinde çok güçlü bir faktördü. İslam, yeni bir dünya görüşü, değerler sistemi ve sosyal yapıyı beraberinde getirdi. Bu süreçte, eski Türk inançları ve gelenekleri yerini büyük ölçüde İslam değerlere bıraktı. Bu değişim, dış güçlerin müdahalesinden ziyade, içsel bir dönüşümün sonucudur. Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu döneminde İslam, resmi devlet ideolojisi haline geldi ve eski Türk gelenekleri genellikle arka planda kaldı. Bu Osmanlı'nın kendi iç dinamikleriyle ilgili bir durumdur ve dış güçlerin etkisiyle açıklanamaz. İkinci modernleşme ve laiklik, batılılaşma süreci, on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren Osmanlı İmparatorluğu ve ardından Türkiye Cumhuriyeti, batıya yönelerek modernleşme sürecine girdi. Bu süreçte, eski gelenekler yerini modern ve batı kaynaklı yaşam biçimlerine bıraktı. Ancak bu da, doğrudan dış güçlerin etkisinden çok, Batı'nın teknolojik ve kültürel üstünlüğüne karşı bir adaptasyon çabası olarak görülebilir. Cumhuriyet dönemi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda laiklik ilkesi ön plana çıkarıldı ve dini etkilerle birlikte geleneksel yapılar da yeniden düzenlendi. Bu daha çok Türkiye'nin içsel modernleşme sürecinin bir parçasıdır ve dış müdahaleden ziyade Atatürk'ün önderlik ettiği reformların bir sonucudur. Üçüncü küreselleşme ve kültürel etkileşim, küreselleşme, küreselleşme süreci, dünya genelinde kültürel etkileşimi artırmış ve Batı kültürünün baskın hale gelmesine yol açmıştır. Noel gibi Batı kökenli kutlamaların dünya çapında yayılmasına neden olmuştur.
Ancak bu durum, eski Türk kültürünün unutulmasının doğrudan bir sonucu olarak değil, genel küresel kültürel dinamiklerin bir parçası olarak görülmelidir. Dördüncü. Üst akıl ve küresel güçler iddiaları, komplo teorileri, üst akıl veya küresel güçler gibi kavramlar, genellikle karmaşık toplumsal ve kültürel değişimlerin basit ve dışsal nedenlere indirgenmesiyle açıklanmaya çalışılan komplo teorileri çerçevesinde kullanılır. Ancak, tarihsel süreçler genellikle çok daha karmaşık ve çeşitli etkenlerin bir araya gelmesiyle şekillenir. Gerçekçi yaklaşım, eski Türk geleneklerinin unutulması ya da daha az bilinir hale gelmesi, büyük ölçüde Türk toplumlarının geçirdiği içsel dönüşümler, İslam'ın yayılması, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemindeki kültürel ve politik tercihlerle ilgilidir. Bu süreçlerde, dış güçlerin doğrudan bir müdahalesinden çok, içsel dinamikler ve toplumsal değişimler belirleyici olmuştur. Sonuç, Türklerin tarihsel mirasının unutulmasında, üst akıl veya küresel güçler gibi dışsal etkenlerden çok, tarihsel, kültürel ve dini süreçler etkili olmuştur. Türk toplumları, kendi iç dinamikleri doğrultusunda İslam'ı benimsemiş, Batı ile etkileşimde bulunmuş ve modernleşme sürecine girmiştir.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sohbetimizde daha fazla konu keşfetmek dileğiyle, hoşça kalın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli. Görüşmek üzere.